Geleneksel 3. SİNPAŞ Plaj Voleybolu turnuvasının ödül törenine gelmiş bulunuyoruz. Sarı takım 3. Hep beraber alkışlayalım lütfen. Turnuvayı ikincilikle kapatan Turkuaz takıma geldi. Turkuaz takımın üyelerinin bu akşam işlerinin yoğunluğu nedeniyle katılamadılar. Evet. Şimdi şampiyon takımın üyelerine geldi sıra. Şampiyon turuncu takım. Şimdi özel ödül bildiğiniz gibi Tekem Spor'dan bir hediye çekiydi. Tamam. Ve işte büyük an sayın seyirciler. Ahmet Alpay hep beraber hop oley! Vallahi üçüncüsünü gerçekleştirdik. Komşular arasında ilişkilerin daha güzel olmasını sağlayan belki sitenin imaj turnuvası bu. Gücü olabildiğince dengelemeye çalışıyoruz. Şimdi kazanan şampiyon takım turuncu takım oldu. İkinci takım turkuaz takım, üçüncü takım da sarı takım oldu. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz tabii.
Valla ne söyleyeceğim, güzel bir turnuva oldu. Dostluklar pekişti. Güzel bir mücadele oldu. Gelecek sene yine aynısını yapılır herhalde.
Tabii bu artık geleneksel hale gelen birlik ve beraberliğimizi artıran bir organizasyon. Bizim de ufak da payımız var. Bugün belki biz kazandık ama aslında site kazandı. Hepimiz kazandık. İnşallah nice yıllarca devam etmesini istiyoruz. Teşekkürler.
Yaşasın!